Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere mobilden nasıl 3D yazı yazabileceğinizi göstereceğim. Uygulamanın linkini maalesef ki veremiyorum. Uygulama linki verdiğim videolar telif yiyor. O yüzden Play Store'a Pixellab yazarak bu uygulamayı bulabilirsiniz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak programa girdiğinizde karşınızda zaten hazır bir yazı olacaktır. Bu yazıya çift tıklayarak istediğinizi yazabilirsiniz buradan. A kısmına tıklıyorum. Sağa doğru kaydırdığımda karşıma AB logosu olan font kısmı çıkıyor. Buradan isterseniz fontu değiştirebilirsiniz. İstediğiniz fontlarda yapabilirsiniz. Ben şimdilik başka bir font seçiyorum bu şekilde ve ortalıyorum. Daha sonra en sağdan ikinci butona basıyorum ve transparan yapıyorum arka planını ki bu arka plan bizimle birlikte gelmesin kaydederken. Daha sonra A sekmesine yine geliyorum ve en sona doğru kaydırıyorum. Burada 3D text diye bir bölüm var. Buna tıklıyorsunuz ve bunu enabled yani açık hale getiriyorsunuz. Şimdi 3D hale geldi yazımız. Peki bunu nasıl şekillendireceğiz? Onu da kısaca sizlere anlatayım. Deep dediği şey derinlik, yani ne kadar derine doğru gitsin. Bunu zaten küçültüp çoğalttığınızda vesaire görebilirsiniz. Ben diyorum ki çok derine gitmesin, bu şekilde kalsın mesela. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Deep color diyor. Bu da arkaya doğru giden yazının rengi diyor. Yani otomatik seçmişiz. Ben buradan renk seçerek arkadaki yazının rengini de seçebilirim. Ben siyah seçeceğim mesela. Darken diyor. Yani arkaya doğru uzanan yazı ne kadar siyah olsun diyor. Bunu da buradan belirleyebilirsiniz. Tabii şu an belirleyemiyorum. Ama onu gri yapmış olsaydım bu şekilde belirleyebilecektim. 3D rotation diyor. Bunu bu şekilde aşağıya, yukarıya, yanlara falan döndürebiliyorsunuz bu şekilde. Peki bu sizin ne işinize yarayacak? Biliyorsunuz ki Discord'da afişlerde vesaire kullanılıyor 3D yazı genel olarak. Ama tabii ki de siz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Burada Light Angle var. Yani ışığın ne taraftan vuracağı. Ben mesela bu tarafı seçersem bu taraftan sağa doğru gidiyor. Bu tarafı seçersem sağdan sola doğru gidiyor vesaire. Bu şekilde ışığın yönünü seçebilirsiniz. Ben diyorum ki üst tarafta 90 derecede dursun. Shadow gölge, yani yine arkaya uzanan yazının gölgesini ayarlıyorsunuz. Çok bir şey değişmiyor aslında. Intensity'yi falan ellemenize gerek yok. Bunları zaten ellediğinizde pek bir şey değişmiyor. Gerisi size kalıyor. Buradan istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. İsterseniz Ps Touch'a atıp oradan da renklendirebilirsiniz. İstediğiniz gibi bu yazıyı kullanabilirsiniz. Mesela ön tarafını diyelim mavi yapıyorum. İşte arka tarafını biraz daha karanlık yapmak istiyorsam geliyorum buraya. Dark'ını biraz açıyorum. İşte rotation'ı falan değiştirebilirsiniz bu şekilde. 3D yazı yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığınız ufak bir yorum video fikirleriniz de olabilir. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.